Bolulu vatandaşların beklediği olimpik yüzme havuzunun iki bin yirmi iki yılının ilk ayları içerisinde açılarak hizmete gireceği tahmin ediliyor. Havuzun tahmini açılış tarihi yaklaşırken Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve Bolu Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Uğur Akbay arasındaki Kasım ayı Meclisi ikinci oturumunda yaşanan yatırım tartışması tekrar gündeme geldi. İkili arasındaki diyalogda Grup Başkan Vekili Uğur Akbay, iki bin yirmi iki yılı bütçesinde büyük yatırımlara pay ayrılmadığını ifade ederek, yani başkan ben bu işi beceremedim demiş ifadelerini kullanırken, Belediye Başkanı Tanju Özcan açıklamalara yedi yılda bir havuzu yapamayanların bana burada iki buçuk yıldır şunu yapamadın diye sormaya hakkı yok şeklinde cevap vermişti.
Onu yapmadı, bunu yapmadı diye bir sürü şey söylüyor ya bana. Sen iki bin on beş yılında başlattığın, iki bin on altıda bitireceğim dediğin havuzu birkaç ay sonra bitireceğini taahhüt ediyorsun. Da altı senede bir havuz bitirmişsin.
Öte yandan Başkan Özcan'a basın toplantısında yakın zamanda gerçekleşmesi beklenen tesis açılışına katılıp katılmayacağı soruldu.
E, tabii ki bizi davet ederlerse davet edildiğimiz her yere katılırız. Ama davet edilmediğimiz yere katılmayız. Yani, e, davet edilmeyen yere bir davulcu bir zurnacı gider biliyorsunuz bizim şeyimizde.
Grup Başkan Vekili Akbay ise başka bir basın toplantısında Başkan Özcan'ın davet edilip edilmeyeceği sorusuna cevap verdi.
Halkımızın hepsi davetlidir oraya. Tabii başkan gelir gelmez ama hükümetimiz bu konuda milletvekillerimiz ve il başkanımızın kontrolünde bu çalışmalar devam ediyor. İnşallah kısa sürede bu tesis açılacak.
Yaşanan diyalogların sonrasında Özcan'ın yakın zamanda gerçekleşeceği düşünülen açılışa katılıp katılmayacağı merakla bekleniyor.